Mathematics World Championship. And also I have an Ebe Robotics named Instagram, and with this I'm sharing some projects in the Instagram.
Egehan Bayram'ın dünya birinciliğine ulaştığı yapay zeka destekli giyilebilir bebek kıyafeti projesi bebeklerin sağlık verilerini alarak hem Bluetooth hem de kablosuz ağ üzerinden ebeveynlerine iletebiliyor ve bu verileri de kaydedebiliyor. Proje aynı zamanda bebeğin bulunduğu ortamın hava ve nem kalitesini ölçebiliyor. Söz konusu projeyle sağlık ve teknoloji bir araya getirilmiş oldu.
Projects in the Instagram. I just here, as you can see, the A Kiss button. I push it. It takes long time. And here are data.
Bayram, bebeğin kendi sıcaklığını ve bebeğin ortamının nemini ve bebeğin ortamının sıcaklığını ölçebiliyor. Ayrıca hijyeni nasıl sağlıyoruz diye sorarsanız kendisi yıkanabiliyor hale geliyor ve bu şekilde de başka cihazlarda uygulanabilir hale geliyor. Patent başvurusu oluşturdum. İleride yapay zeka mühendisliğini planlıyorum. İleride Stanford, M I T, Harvard gibi üniversitelerde okumayı hedefliyorum şeklinde konuştu.
İlk olarak bu projede ben eight European I M Society konferansında Paris'te kendi kategorimde High School STEM Competitions'da dünya birinciliği elde ettim. İsterseniz şimdi projemi anlatmaya başlayayım. Projemizde ilk olarak burada sıcaklık sensörlerimiz var. Bebeğin kendi sıcaklığını ve bebeğin ortamının nemini ve bebeğin ortamının sıcaklığını ölçebiliyor. Ayrıca hijyeni nasıl sağlıyoruz diye sorarsanız da burada cırt cırt sistemimiz var ve cırt cırt sistemiyle de atlet tamamıyla elektronik sistemi sökülebiliyor ve kendisi yıkanabilir hale geliyor. Ve bu şekilde de başka cihazlarda uygulanabilir hale geliyor. Peki veli bunu bildirimleri nasıl görüyor diye sorarsanız da burada bir adet mobil uygulamamız var. Mobil uygulamada bu veriler geliyor ve eğer belli eşik değerlerini geçerse de bize bildirim gönderiyor mobil uygulama. Ayrıca uygulamamızın bir özelliği daha var. Bu özellikte de burada takvim sekmemiz var. Takvim sekmesinde ne yapıyoruz diye sorarsanız da burada bazı günlerimiz var ve bu günlere tıkladığımız zaman da bize o güne ait geçmiş verileri gösteriyor. Her günün saatlik olarak verilerini kaydediyor. Bu projeyi ileride ticaretleştirip insanlara sunabilmek amaçlı projeyi satmayı planlıyorum. Patent başvurusunu oluşturdum. İleride yapay zeka mühendisliğini planlıyorum. İleride Stanford, M I T, Harvard gibi Ivy League üniversitelerinde okumayı hedefliyorum.